Merhaba, ben diş hekimi Hasan Aydilek, Sanita Sağlık Grubu Medikal Direktörüyüm. Bizim kliniğimize son zamanlarda en sık karşılaştığımız sorulardan birisi robotik implant nedir? Robotik implant yeni çıkan bir tedavidir. Yaklaşık dört beş senedir biz de kliniğimizde yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Robotik implant tedavisi bizim implant cerrahisi işlemimizi çok kolaylaştıran, hastalarımızın bu tedavi sürecini çok konforlu hale getiren yeni teknoloji bir tedavi yöntemidir. Normal klasik implant tedavisinden farklarına birazcık bahsetmek istiyorum. Yaklaşık on on beş sene öncesinde bu tedavi alternatifi yokken, robotik implant teknolojisi yokken biz kliniğimizde implantı nasıl yapıyorduk ondan bahsedeyim. Hastamız bize iki boyutlu bir röntgenle geliyordu. Bu röntgen üzerinde biz sadece implantın boyunun ne uzunlukta olacağına karar verebiliyorduk. Kemiği üç boyutlu olarak göremediğimiz için içeride diş etinin altında kemik ne kadar kalın, nerede yoğun, nerede ince bunu bilemediğimiz için bunların hepsine cerrahi işlem esnasında karar veriyorduk. Bu da bize ameliyat süresinin uzamasını sağlıyordu. Diş etinin komple açılmasını sağlıyordu. Kemiğin her noktasını görebilmek için üzerindeki diş eti komple açıyorduk. Tabii bu da daha sonrasında yara iyileşmesinde sıkıntılar oluşturuyordu. Bir operasyonun süresi ne kadar uzarsa operasyondan sonraki yaşanılan komplikasyon ve e, post-op ödem dediğimiz yüzümüzde oluşan şişkinlikler daha da artar. Dolayısıyla ameliyat süresi klasik yöntemde çok uzayabiliyordu. Ama robotik implant teknolojisiyle birlikte biz bunu minimuma indirmeyi başardık. Bu nasıl oluyor? Hastamız bizim kliniğimize geldiği zaman biz üç boyutlu tomografi ile bütün çene kemiğinin detaylarını inceliyoruz. Aynı zamanda implant yapacak olduğumuz yerin üç boyutlu ağız içi tarayıcılarla ölçüsünü alıp bilgisayar ortamına aktarıyoruz. Ve bu iş için özel hazırlanmış bilgisayar programları üzerinde biz implantı ameliyata girmeden önce çene kemiğine bilgisayar programı üzerinde yerleştiriyoruz. Bunun bir simülasyonu var. Bu simülasyonda kemiğin nereye, nerede yoğun olduğu, nerede ince olduğu bize gösteriyor. Kemiğin içerisindeki sinir, damar veya sinüs gibi anatomik oluşumların sınırlarını burada belirleyebiliyoruz. Daha güvenli bir operasyon sağlıyor. Hatta ameliyattan sonra üç ay sonra, implant yapıldıktan üç ay sonra üzerine yapacak olduğumuz dişi bile biz daha ameliyata girmeden, operasyonu yapmadan önce bitirmiş oluyoruz. Bu tabii operasyona girdiğimiz zaman diş eti bu kadar açılmadığı için dikiş atmamıza gerek kalmıyor. Ameliyat süresi normal klasik yöntemde yaklaşık bir implantın yapımı yarım saat, otuz dakika, kırk dakika sürerken bu teknikle dört beş dakikalara düşmüş durumda. Dikiş atmamıza gerek kalmıyor. Kanama hiç denecek kadar olmuyor bile.
Ve hastamız implant yapılır yapılmaz sosyal yaşantısına rahatlıkla dönebiliyor. İstanbul ve İzmir bir cazibe merkezi, bir turistik merkez. E, genellikle bizim hastalarımız tedavi olmak amacıyla geliyorlar ama aynı zamanda turistik bir e, aktivite geçirmek için de İstanbul'a veya İzmir'e misafir oluyorlar. Geldikleri zaman sabah ameliyatı yapılmış bir hastanın akşamleyin çok rahatlıkla bir yemekli davete katılma imkanı var. Veya implant yapıldıktan sonra klinikten, Kadıköy'den çıkıp sahilde çok rahatlıkla dolaşıp veya işte Şişli'den çok rahatlıkla Nişantaşı'na inip gezebileceği veya İzmir'den çok rahatlıkla aynı gün içerisinde Çeşme'de denize girebileceği bir e, tedavi sonrası bir deneyim yaşamış oluyorlar. Tabii robotik implantın bunların haricinde bir diğer artısı da bizim üç ay sonra yapacak olduğumuz dişin çok daha ideal pozisyonda yerleşmiş olacağını görüyoruz ve yapılacak olan implantın üzerine gelecek olan dişin üç dört ay sonraki pozisyonunun ideal bir pozisyonda olduğunu görüyoruz. Robotik implant tedavisinin bir diğer artısı da aşırı şekilde diş hekimi korkusu yaşayan hastalar için inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Çünkü genellikle bu hastaların kapısında implant tedavisiyle alakalı çok büyük ön yargılar var. Normal şartlarda robotik implant tekniğiyle yaptığımız implantlarda uyguladığımız anestezi diş çekiminde kullandığımız kadar bile bir anestezi değil. Robotik implant tekniğinde biz normal basit bir dolgu tedavisi veya diş taşı temizlerken yapılan hassasiyeti gidermek için yapılan bir anestezi gibi bir anestezi yapıyoruz. Çene kemiği çok rahatlıkla uyuşuyor ve implantı yapacak olduğumuz yerde kocaman bir kesi açmıyoruz. İmplantın çapı üç dört milimetre ise üç dört milimetrelik bir boşluk açıyoruz. Bu üç dört milimetreyi de kafamızda şöyle canlandırabiliriz. Bir kibrit tanesinin kibritin başı kadar bir diş etimizde bir yer açılıyor ve implant oraya yerleştiriliyor. Dolayısıyla bunun sonrasında herhangi bir ağrı, sızı veya kanama olmuyor. Bu da diş hekimi korkusu yaşayan ve implant tedavisini sürekli aksatan hastalar için inanılmaz bir konfor sağlıyor.